Rambir yeter ama. Harbiden yeter ama lütfen ya. Sen ne zamandan beri yalnız başına oturuyor ve yalnız başına düşünüyorsun, bana söyler misin? Hayır, yeter bu kadar. Benimle konuşmak zorundasın. Mesele neyse paylaş. Neden bu kadar rahatsız oldun? Konuşur musun? Ama önce niye bana ters davrandığını söyleyeceksin dostum. Söyle bakalım. Hadi hemen söyle. Söylemek zorundasın, bekliyorum.
Bak, e, özür dilerim Aki. Ben e, biraz yalnız kalmak istedim. Kendi başıma vakit geçirmek istedim. Kritika'nın neden bana güvenmediğini düşünmek istedim. Beni anla, çok gerginim Aki. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sana ters davrandığım için özür dilerim ama çaresiz durumdayım. Kafam karışık işte.
Rambir, bak beni dinle. Sen kendi bakış açından değerlendiriyorsun. Bir de Kritika'nın açısından düşün.
Onun açısından nasıl bakabilirim? O benim yanlış yaptığımı düşünüyor. Ben Ranbir Kapoor'um. Benim kadınlara böyle bir şey yapmayacağımı bütün dünya biliyor. Beni tanıyanlar herkesin mutlu olmasını istediğimi bilir. Ama benim bir tacizci olduğumu düşünsene. Ben nasıl bir kadını taciz ederim? Aki ben asla buna inanamıyorum. Ona ne oldu anlamıyorum. Bana hiç güvenmiyor. Bana güvenmiyor. Benimle vakit geçirdi. Dolayısıyla hem o hem de diğerleri benim iyi bir adam olduğumu bilmeli. Ben iyi bir adamım biliyorsun değil mi? Bir şeyler söyle.
Dur, dur. Sakin ol.
Sakin mi?
Sakin.
Yapma.
Dinle beni. Bak, bence Kritika bir tepki gösteriyor ona gösterilenlere karşılık. Özellikle de Malişka'nın ona gösterdiklerine tepkisi bunlara aslında. Ne yazık ki Malişka onun müvekkili, yani o bir avukat, ne yapabilir ki? Hiçbir şey. Bence Kritika doğru olanı yapıyor, müvekkilini savunuyor. Bütün avukatlar böyle yapar. Anladın mı? Hepsi böyle yapar.
Siz burada mısınız?
E, benim aslında senin yardımına ihtiyacım var.
Aa, dur bir dakika. Abla, seninle konuşmam gereken bir şey var. Onunla sonra konuş lütfen. Bu çok önemli. Abla, ne kadar akıllı olduğunu biliyorum. Hatta bana birçok kez yardım etmiştin. Bana hep iyi akıllar vermiştin ama bugün ben sana akıl vermek istiyorum. Çalıştığın o hukuk firmasından lütfen ayrıl abla. Yani sen her zaman doğruyu söylersin, hep doğru tarafta olursun ama çalıştığın firma yüzünden bu sefer yanlış taraftasın abla. Yani sanki yanlış kişiyi suçluyor gibisin.
Ranbir'in o kızı taciz ettiğini hiç sanmıyorum. O gerçekten çok iyi bir çocuk. Dün akşam buraya geldiğinde herkes onun ne kadar iyi olduğunu gördü, biliyorsunuz. Aileden biri gibiydi. O böyle bir şey yapmış olamaz abla. Bence o kız Ranbir'e kafayı gerçekten çok fena takmış. Ve onunla yakınlaşmak istiyor. Ranbir sanırım onu reddetti. Kız da bu yüzden dava açtı. Ben böyle düşünüyorum.
Yok öyle bir şey. Siz yanlış anlıyorsunuz.
Hayır abla, aslında ben tam da şöyle düşünüyorum. Ranbir o kızla sadece arkadaş olarak görüşmüştür. Ve Ranbir Kapoor gerçekten ünlü biri olduğundan, hani Hint filmlerinde olur ya, o kız Ranbir'le evlenmek için ona baskı yapmıştır. Ranbir kızı reddedince de onu suçlayacak bir hikaye yazmıştır. Bence bu davayı almamalısın abla. İyi düşün abla. Gerisi sana kalmış tabii. Ama iyi geceler.
A- abla, bence boş ver gitsin. Onu biliyorsun, kafana takma.
Ranbir, düşün birazcık. Gözünün önüne getir. Sahadasın. Futbol maçı yapıyorsun. Ve bir an geliyor, maçı kaybedeceğini hissediyorsun. Ne yaparsın? Tek bir şey düşünürsün. Bir tek şeye konsantre olursun. Bir şut ve gol. Vur! Ve Ranbir Kapoor kazanır. Şampiyondur. Bu davayı o tek gol olarak düşün. Bir tek ona odaklan. Bir şut atacaksın, bir gol ve kazanacaksın. Bu kadar kazanmak için tek bir gol. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ve benzer şekilde bu hayat ve bu saçma sapan taciz davası da senin için bir futbol maçı gibi olmalı. Bütün şartlar senin aleyhine, bunun farkındasın değil mi? Ama boş ver bunu. Taciz davasını unut, Batra'yı unut, hatta Malişka'yı da unut. Her şeyi unut. Bir tek şeye konsantre olmalısın. Kritikaya. Kritikaya. Bir şut, bir gol ve kritika.
Bir, bir gol.
Evet, vur gitsin ve kazan maçı. Yaparsın abi.
Ben bu maçı kazanacağım. Evet, bu saçma sapan davayı kazanacağım. Kendim için değil, senin için değil ama Kritika için. Ona suçsuz olduğumu ve bir şey yapmadığımı söyleyeceğim. Ben böyle bir şey yapmadım.
O zaman at şu golü.
Ben hiçbir kadını taciz edemem. Ben hep iyi davrandım.
İşte bu. Evet, işte bu.
Evet, bu davayı ben
<laughs>
Hey, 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 hey.
kazanacağım.
Bu nedir? Ha? Neler duyuyorum?
Ne duydun? Ne?
Yarın mahkemen var. Mahkeme celbi geldi. Babana söylemeyecek miydin?
Ee, mahkeme yarın.
Ben senin babanım. Hı?
Ee, niye böyle sinirlisin?
Bana ne zaman haber verecektin? Bitince mi?
Aynen öyle. Bak nasıl tepki verdin.
Aynen öyle mi?
Sana o yüzden söylemedim. Sağlığın için iyi değil. Sakin ol, sakin ol.
Sağlığımı mı düşünüyorsun? Yarın mahkemen var ve benim haberim yok.
Tamam, baba bak. Bu benim sorunum ve ben halledeceğim. Bu konuyla şahsen kendim ilgileneceğim. Baba, lütfen beni anlamaya çalış. Sakın anneme bir şey söyleme, tamam mı?
İyi ama neden? Bu ne Aki?
Ha?
Ne diyor bu?
Ee, e, çok haklı.
Aynen, duydun mu? Anneme söyleme. Baba, bu benim sorunum, ben çözerim. Sen sakin ol, rica ederim.
Aa, bana bak, hiç de öyle değil, anladın mı? Ben de seninle geliyorum.
Anlamıyor ki.
Duydun mu?
Baba, lütfen yapma, yeter.
Ben de geliyorum. İşte o kadar. Konu kapandı.
İnanamıyorum. Ne oldu?
E, amca lütfen anla beni. Ben de onunla gidiyorum.
Baba, tamam baba bak. Sen gelince annem nereye gittiğini soracak. Sonunda o da seninle mahkemeye gelecek. Orada her şey çirkinleşecek. Beni suçlayacak ve tüm güçleriyle üstüme gelecekler. Annem orada çok kötü olur. Bunları istemeyiz değil mi? Ha?
E, amca bir şey söyleyeceğim sana.
Anneme kötü bir şey olmasını istemezsin değil mi?
Evet tabii ki istemezsen merak etme, ben yanında olacağım.
Tamam, kimse gelmiyor. Ben yalnız gidiyorum, tamam mı?
Hayır. Durun bakalım. Tamam. Benim gelmemi istemiyorsun ama o seninle gelecek.
Hayır, kimse gelmiyor dedim.
Evet. Tamam, annene söylemeyeceğim. Ama sen de bir şeyi kabul et. Tamam mı? Anlaştık mı? Tamam mı? Aki seninle gelecek. İşte o kadar. Hayır. Bir şey söyleme sakın.
Tamam, Aki ile gideriz.
İyi şanslar.
Çak.
Dinle. Annene söylemeyeceğim. Hı? Bana haber verin.
Ararım, merak etme. Ah, kardeşim, gol atmaya hazır mısın?
Ah. Ne olursa olsun kazanmam gerekiyor.
Abla, aslında ben de seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Gio, sen de Ranbir'le ilgili konuşmak istiyorsan şu anda hiç havamda değilim.
Aa, hayır, o değil. Ranbir'le ilgili ne söyleyebilirim ki? İstesem de söyleyemem. Yani Ranbir konusunda ben işimle ilgili konuşmak istiyorum. Abla.
İşinle mi ilgili? Ne diyeceksin?
E, evet. E, senden bir şey isteyeceğim.
Neymiş?
Bütün ablaların kardeşlerine verdiği bir şey. Tavsiye. Çabuk söyle. Bunların içinde en güzel hangisi? Son bir dokunuş yapacağım ve öyle güzel bir iş çıkarmak istiyorum ki odaya girip onu görenlerin yüzünde bir gülümseme belirsin. Kocaman. Aslında biraz kafam karıştı. Buraya hepsini getirdim ama hangisini kullanacağıma emin olamadım. Söylesene, bu nasıl? Hı? E, beğenmedin. Başkaları da var. E, bu? Hı?
Ee, daha bir sürü var. Evet, bunu kesinlikle beğeneceksin.
Bunların hepsi çok güzel ama hiçbiri insanların yüzünün gülmesine sebep değil ki tatlım. Yani bir dakika. Bir dakika. Rüzgar çanı. İki tane getirmiştim. Biri sana, biri de bana. Bunu al ve dekorasyonda kullan, olur mu?
Aman tanrım, bu çok güzel.
Teşekkür ederim. <laughs> Rüzgar çanı astığın zaman evdeki bütün negatif elektrik gidermiş. Aslında bunun çıkarttığı sesi duymak insanları rahatlatır ve huzur verir. Ne zaman kötü olsam bu sesi duymak beni rahatlatır. Gerçekten çok iyi hissettiriyor ve bana ciddi anlamda huzur veriyor. Bunu sana hediye edecektim ama sorun değil, iş için de kullanabilirsin, olur mu?
Bundan daha güzel bir şey olamazdı. Harika bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Bunu işimde kullanacağım ama söz ver. Bana bundan bir tane daha alacaksın, tamam mı? Aman tanrım, abla sorunumu hemen çözdün. Hemen gidip kullanacağım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, çok. Evet, sana bir şey söyleyecektim. Çok önemli. Annem sürekli çok stres yaparsak cildimizin sarkacağını söyler. Sen de olmaya başladı. Çok stres yapma, tamam mı? <laughs>
Uf, aa, iyi ki geldin. Ben de seni bekliyordum.
Neden? Ne oldu?
Aa, baksana. Bana telefonunu verir misin? Aa, benimkinin şarjı bitti. Önemli bir telefon açmam lazım.
E, telefonum orada. Kimi arayacaksın ki?
Aa, sen telefonunu ver. Kimi arayacağımı boş ver.
Gel hadi odaya gidelim. Hadi hadi.
Tamam hadi.
Saldırıdan sonra Malişka'ya yapılan sağlık taramasında elde edilen fotoğrafik delilleri alman gerekiyor. Ama hemen gidip onu alman gerek. Onu iyi bir yerde sakla çünkü yarın ona ihtiyacımız var.
Baksam mı acaba? Neden bu kadar korkuyorum ki? Tanrım, gerçekten neden delillere bakamıyorum ben? Doğru olup olmaması niye beni ilgilendiriyor ki? Nasıl olsa mahkemede hepsi açılacak yarın sabah. E, ondan önce baksam ne olur ki acaba? Ne oldu benim için fark etmez ki. Bu, bu benim işim. Davayla ilgili belgelere ben bakabilirim. İnceleyip sonra sunabilirim. İğrenç! İğrenç! Rezalet bir şey bu. Bir insan böyle bir şey nasıl yapabilir? Bir de bana bir şey yapmadığını söyleyip duruyor. Nasıl olur bu? Neden? Ona nasıl güveneceğim?
Abla, bence o kız Rambir'e kafayı fena halde takmış ve onunla yakınlaşmak istiyor. Rambir herhalde onu reddetti. Kız da bu yüzden dava açtı.
Hiç anlayamıyorum. Dışarıdan çok iyi ve suçsuz görünen bir adam nasıl olur da bu kadar iğrenç ve kötü olur? Hiçbir kız kendi namusunu böyle lekelemez. Hiçbir kız. Zavallı Malişka o partiye gitmek bile istememiş. Evet, gitmek istememiş. Rambir onu zorla çağırmış.
Merhaba.
Merhaba Malişka, sen de mi buradasın? Ben yazımı bitirmek için geldim. Ya sen?
Aa, aslında babamın önemli bir işi için geldim. Ama partide Ranbir Kapoor'la karşılaştım biliyor musun? Ve kalmam için çok ısrar etti. Benim partiye katılmamı çok istedi ve işte buradayım gördüğün gibi. Kaldım. İyi ki kalmışım zaten, seni gördüm.
Ranbir Kapoor'un davetlisisin, inanamıyorum.
Evet, her şey çok açık ve net. Ranbir Malişka'yı partiye kasten çağırdı. Zavallı kız Ranbir'in aklından geçenleri bilmiyordu ve ilk fırsat bulduğunda da bu iğrenç. Kim arıyor bu saatte? Ranbir? Gecenin bu saatinde beni niye arıyor ki? Alo? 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 Alo?
Alo.
Nereye kayboldun?
Nereye mi? E, kayboldum işte. Öyle gerekiyordu.
Nasıl yani?
Yok bir şey. Önemli değil. Önemli değil.
Beni bu saatte niye arıyorsun ki? Bak, eğer yanlış bir şey yaparsan cezan daha da artar, tamam mı? Daha uzun süre hapiste yatarsın. Çünkü unutma ki davada sana karşı olan tarafın avukatını arıyorsun.
Evet farkındayım. Karşı tarafta olduğunu biliyorum ama... Sakın karşı taraftasın diye korkacağımı düşünme. Korkacak falan değilim. En ufacık bir korkum yok çünkü ben bu davayı kazanacağım. Bekle ve gör.
Öyle mi? Sen kiminle konuştuğunu unuttun galiba. Ben Kritika Kohli, Pencaplı bir avukatım. Ve herhangi bir adaletsizliğe izin vermeyeceğim. Sakın bana neyin adaletsizlik olduğunu sorma.
Asıl ben adaletsizliğe izin vermem. Ben adaletin yerini bulmasını istiyorum ve göreceksin bulacak. Bekle ve gör. Benim böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünürsün? Bütün dünyaya aslında hayır kimseye göstermeme gerek yok ama bu dünya umurumda değil. Hiçbir şey yapmadığımı sana ispatlayacağım ben. Suçsuz olduğumu göreceksin Kritika. İyi seyret. Ben suçsuzum.
Peki. Göreceğiz.
Bana tacizci dedin. Bu kelimeden nefret ediyorum. Göreceksin Pencaplı avukat bayan Kritika Kohli. Sana masum olduğumu ispatlayacağım. Bunu bir savaş gibi gör. Mahkemede görüşürüz. Hoşça kal. Baksana Ay, sen her şeyi biliyorsun. O gün sana anlatmıştım. Duygularımı, kalbimi, kalbimin içindeki her şeyi.
Kalbimdeki hisleri bir tek sen biliyorsun.
Yarın benim için çok önemli bir gün. Yarın onu kaybedip kaybetmeyeceğimi göreceğim. Yani onun güvenini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.